Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizler de çok şükür iyiyiz arkadaşlar. Görüldüğü üzere ben kahvaltı hazırlığındayım ve sizlere açılış yapmak istedim. Bir yandan da e, ekmeklerimi şöyle çevireyim. Bugün yumurtalı ekmek yapıyorum kahvaltıya arkadaşlar. E, yumurtalı ekmekte de sadece yumurta yok, süt e, ekledim. Öyle daha güzel oluyor. Sizlerle de bir açılış yapayım istedim. Ee, şimdi ben kahvaltı hazırlığımı yapayım. Hadi gelin siz de bana eşlik edin.
İşlerimi bitirdim. İşte e, erken kalkınca kahvaltıyı da erken yapmış olduk. E, bugün eşim de evde. E, böyle güzel bir vlog başlatmak istedim. E, işte kahvaltı e, malzemelerini yerleştirdim. Ondan sonra çamaşır makinesini çalıştırmıştım. E, çamaşırları astım falan. Mutfağımı toparladım. E, etrafı toparladım arkadaşlar. Bütün işlerim doğal olarak bitti. Şimdi geldim e, eşimle kendime kahve yapacağım. Bugün kahvemi arkadaşlar yalnız içmiyorum. E, eşimle birlikte bir kahve içelim dedik. E, sabah kahvesi olacak. Şimdi kahvemi yapayım. Hadi gelin siz de bana eşlik edin.
Arkadaşlar biz e, bütün işlerimizi hallettik. Şimdi de geldik. E, görüldüğü üzere Ahlat Millet Bahçesi'ne. Öyle çocukların canı sıkıldı, böyle durmadılar. Babaları da evde olunca birazcık babaları da e, hastaydı ama yine çocukları kıramadı. Geldik buraya şimdi. E, piknik yapacağız. Biraz da çocukları eğlendireceğiz. Sonra da eve döneceğiz. Hadi bakalım gelin sizinle birlikte pikniğimize geçelim. Arkadaşlar burada atlar da var. Bakın gerçekten çok güzeller ya. Çok da bakımlılar. Onlar gidiyorlar, böyle geziyorlar. Ben de böyle peşlerinde gidiyorum. Yanlarına çok yaklaşamıyoruz arkadaşlar. Burada köpekler var. Onlar koruyor sanırım. Çok gidemiyoruz yanlarına. O yüzden birazcık yakınlaştırdım.
Arkadaşlar biz e, şimdi pikniğimizi yaptık. E, işte yemeğimizi yedik, çayımızı içtik falan. Şimdi geldik. Bakın buraları e, videomdan yani e, bin yetmiş bir Ahlat Ordugahı gezimizi izleyenler tanıyacaklardır. Bakın şöyle göstereyim. E, tekrar yakına gidebilirsem oradan da göstereceğim arkadaşlar. Şöyle geldik, geziyoruz. E, aşağı kısımda arkadaşlar piknik alanı var. Şimdi biz yukarı kısma çıktık. Ee, yine sizlere gezdirmek istiyorum. Ee, etkinlik falan yok şu anda arkadaşlar. Hani e, gezdirirken sizlere söylemiştim işte e, etkinlikleri e, falan da götüreceğim diye. Etkinlikler e, yanılmıyorsam Ağustos ayında. Onun dışında arkadaşlar gel e, hani eğer gelirsek, konuşamadım ya. Eğer gelirsek e, sizlere yine çekim yapacağım. Şimdi ben e, kamerayı arkaya alacağım. Arka e, kısmı çekeceğim. E, sizlere buraları göstermek istiyorum yeniden. İzlemeyenleriniz varsa bin yetmiş bir Ahlat Ordugahı Millet Bahçesi'ni e, o videomuzu izlerseniz çok sevinirim. Hadi bakalım gelin gezelim. Sizlere daha önce de göstermiştim. Burada obalar var, çadırlar var arkadaşlar. Buralarda işte etkinlikler falan olduğunda buralarda işte e, şehirlerden, ülkelerden insanlar geliyorlar ve e, oralarda ürünlerini, yöresel e, işte eşyalarını falan sergiliyorlar. Şimdi böyle gezdiriyorum sizlere.
Bakın gerçekten çok tertemiz bir yer ve muhteşem bir yer. Mutlaka gelip gezmenizi tavsiye ediyorum. Ee, eğer Ahlat'a yolunuz düşerse mutlaka burayı e, gelip gezmelisiniz. Şu ileride arkadaşlar burada da e, park var. Bakın hatta orada eğlenen <laughs> insanlar da var. Ee, bu <laughs> gölgede benim arkadaşlar. Ay hava da mis gibi ya. Çocukları da getirdik. Çok güzel oldu. Çok iyi oldu çocuklara. Eşim de biraz rahatsızdı ama yine de e, Ebrar'ın çok ısrar edince e, dayanamadık. Geldik. Öyle. Hadi bakalım gezmeye devam. Evet arkadaşlar, biz bir günü daha bitirdik. Bu arada Eslem Sarin'i elini tutmaya çalışıyorum. Bir gün daha bitirdik. Böyle geldik, gezdik arkadaşlar. Artık eve gideceğiz. Ee, videoyu da burada kapatmak istiyorum artık. Ee, bizi buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup videomuzu da beğenirseniz çok seviniriz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Hoşçakalın.